Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni Instagram paylaşımı getirdim arkadaşlar. Hande Erçel Halka dizisinden yepyeni bir fotoğraf paylaştı. Başrollerinden biri olan Hande Erçel Halka dizisinin yeniden yayımlanacağını ve altyazılı fotoğrafını paylaştı. Halka dizisi yeniden çekimlerine devam ediyor ve seyircilerin baskısıyla devamının çekilmesini istiyorlar. Ben de bundan sizler için yepyeni bir görüntü paylaştım. Hande Erçel'in yepyeni Instagram paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Eğer Hande Erçel ile ilgili yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Hoşçakalın.